beş ailesi. Selam. Yine uzaklardayız. Buradan ilk defa gidiyorum. Navigasyonumuzu açtık. Şimdi neredeyim? Kemalpaşa'dan çıktım. Torbalı'ya doğru döndüm. Şimdi buradan aralardan kaynaklara doğru gideceğim. Kaynaklardan da eve doğru dönerim. Felaket soğuk var, konuşamıyorum. Alışık değiliz biz tabii. Biz İzmirliler soğuğu sevmeyiz. İçliklerimi giydim, termallerim hazır. Her şey okey. Tek sorunum pinnomun ömrü bitmiş. Yeni bir pinlok almam gerekiyor. Biraz buğu sorunum var. Şu mikrofon için bir rüzgar kesici aldım. Şimdi onunla konuşuyorum. Tabii akşam merak ediyorum gene böyle cızırtı mızırtı bir şey gelecek mi? Yine ormanlardan, dağlardan, tepelerden gideceğiz. Aslında hiç çıkasım yoktu. Ama uzun zamandır işte motora binemediğim için içim içim <laughs> yedi. O yüzden de çıktım şimdi bir dolaşayım dedim. Yani İzmir'in göbeğinde yaşıyoruz. O kadar çok gidilecek yer var ki. O kadar çok keşfedilecek yerler var ki anlatamam. YouTube'da bir arkadaşı seyrettim İzmir'de. Onda şey var. E, Honda C R F iki yüz elli var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Onunla böyle dağ taş tepe geziyordu. Çok hoşuma gitti. Bir yandan da imrendim işin açıkçası. Ne kadar çok zamanı var dedim ya. Kampa falan gidiyor böyle tek başına. O kadar zamanımız yok. Şimdi yaklaşık altı hafta pazarlar dahil çalışacağız biz. Otomobil satacağız. Kutsal aylar. Otomobil camiasının en çok otomobil sattığı aylara girdiğimiz için böyle bir durum söz konusu. Tabii benim on sekiz on dokuzuncu yılım olduğu için çok alıştım.
Çamur olmuş çok kötü. Şurayı biraz açayım. Serin ama hava güzel ya. Hı, navigasyon burayı verdi. Köyün içinden gidiyorum. Bakalım biz neler göreceğiz bugün. Ne diyordum, adam dağ bayır geziyor vallahi. Burada güzel de evler de yapmışlar. Pinlock'tan dolayı şu anda bazı şeyleri göremiyorum. Bir hafif açacağım, kusura bakmayın. Zaten yavaş yavaş gidiyoruz. Yürü be akrep. Şimdi mikrofon aldım. O da gelecek. Böyle iki tane iki tane girişi var. Bir tanesi kısa. Onu GoPro'ya takacağım. Diğerini de ceketin içinden geçirip böyle tavşan tüyüyle sırtımın orada bir yere bağlamayı planlıyorum. İşte şey yani şöyle böyle akrepin sesi gelecek size. <laughs> Yani inşallah olur. Olursa çok güzel olur. Olmazsa da canımız sağ olsun. Ne diyeyim şimdi. Tempo buradan devam. Zeytin topluyorlar. Sizi etrafla yalnız bırakıyorum. Ben diğer taraftan gelmiştim aslında. Buca cezaevi var kapalı. Oraya kadar gitmiştik. Muhtemelen bu yol o tarafa bir yere gidecek.
Ey maşallah. Bu sağ taraf çok güzel bir uçurum. Güzel bir vadi. Ne diyorduk? İşte bizim otomobil dünyası. Kampanyalar, şunlar bunlar. Herkes de kendini Aralık ayına adapte eder. E firmaların gelir vergisi çıkar. Bütün filoları değiştirmek isterler. Pazar günleri vallahi gelin şirkete, bizim köftemiz var. Çok güzel köfte yapıyorlar. Ücretsiz. Tüm dostlarımız, tüm müşterilerimiz, tüm halkımız davetlidir. Yeni yeni şeyler yapmayı planlıyorum da. Belki böyle bir otomobil yolu da çekeriz. Hani otomobilleri tanıtacağımız. Clio böyle, Rafael şöyle. Yeni bir araba çıktı bizim, Rafael diye bir arabamız. Güzel bir araba. Sudan ucuz. iki milyon yedi yüz bin liracık. Ama Allah alan oluyor yani. <laughs> Olmuyor değil. Araba kalmadı. Birkaç hikaye anlatayım size. Benim yaptığım satışlarla ilgili. Şimdi şu hani bir atasözü var ya, parayla imanın kimde olduğu belli olmaz diye. Gerçekten doğru. Eskiden şirkete birisi girdiğinde, bir şeyler almaya geldiğinde ben o kişinin alıcı mı, sorucu mu, almaya mı gelmiş, başka bir şey mi var? Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen eskiden tahmin edebiliyordum. Ta ki bir gün <clears throat> bir abi geldi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Buyurun. Abi, abi de bak şimdi kıyafet şöyle düşünün. Hani biz liseye giderken böyle antresit pantolonlar vardı. Onlardan var. Gayet eski. Üstünde bir tane böyle kısa kollu gömlek. O da çok eski. Ayağında bir terlik. Onunla geldi. Ya ben, ben dedim ki hani araba almaya mı geldi, yoksa hani bazen böyle zor durumda olan insanlar bizim şirkete gelip bir şeyler isteyebilir. Yani arafta kaldım işin açıkçası.
Tabii biz konuştuk, muhabbet ettik. Çay içer misin? İçerim dedi. Geldi şimdi masaya benim böyle. Buyur abi dedim. Oturdu. Terliğini çıkarttı. Terliğini çıkartıp sol ayağını poposunun altına alıp masada oturmaya başladı. O zaman fulyans satıyoruz. Bu dedi kaç para? Ben de dedim ki bu, bu para. Ya dedi şu paraya verir misin? Abi kaç tane alacaksın dedim. Bu paraya ver dedi, on tane alacağım. Şimdi ben de hala şey var. Ee, ne onun adı? Yani <laughs> böyle kendi kendime gülüyorum biliyorum. Ya diyorum içimden Allah Allah on tane araba alacakmış. Biliyoruz ya işi. Ama içimden diyorum ki abi diyorum götüne don al falan filan böyle. Sonra adam şey dedi ya tamam ya alalım bundan dedi ya hani kaç para yapacaksın? Ben de gittim içeriye dedim ki kaç para yaparız? Aldım bir özel fiyat geldim. Aa bu paraya veririm dedim. Tamam dedi hayırlı olsun. Ben hala bende şey yok. Ay dedim nasıl ödeyeceğim? Nakit ödeyeceğim abicim dedi. Tamam abi dedim olur. Ne zaman getirsin parayı dedi. Bekle dedi. Adam çıktı. Arabasına gitti. Sembol. Böyle altı yedi domates poşeti olur ya siyah renkte. altı yedi tane poşet para getirdi. Arabayı sattım ben. on tane araba sattım. Yaklaşık yirmi dakika sürdü. <laughs> Paraları içeride bizimkiler saydılar. Yaklaşık dört buçuk saat sürdü. Ondan sonra artık şeyi öğrendim. Hani parayla iman kimdeymiş, kim belli etmezmiş. Hepsini gördük. Bizim şirket nelere kadir yani. Çok hikaye var tabii böyle. Yalnız yol güzel. Buralar biraz nemli. Ben beğendim. Siz nasıl buldunuz bilmiyorum ama. Bakıyorum şimdi. Gayet güzel. Çamları görüyorsunuz değil mi? Bütün ama konjonktür değişiyor artık. Yani her şey değişti ya. İnsanların bakış açısı, otomobil. Bir şey satıyorsun. Diyorsun ki bu satmaz. Bu paraya gitmez. Örnek bir milyon liralık bir şey satıyorsun. Piyasada da her yerde bir milyon liraya. Sen bu ürünü dokuz yüz yetmiş bin liraya, dokuz yüz yetmiş beş bin liraya ver. Bir tane kalmıyor. Bir tane kalmıyor. Şimdi piyasada şey var. Ne onun adı? Faizciler var, dövizciler, altıncılar. Bir de parası olup da bunu bir yere bağlamak isteyen devamlı bir şey var. Ee, bir kuşak mı diyeyim? Aslında kuşak diyebiliriz. Bir kuşak var. Onlar mesela asla parada kalmak istemezler. Ya dolar alır, ya altın alır, ya araba alır, ya bir şey alır yani. Oo, maşallah. Şuradan geçelim.
Yol burada kötüymüş. İşte biz o, o insanlara ulaştığımız zaman bir problem olmuyor. Önemli olan o insanlara ulaşmamız. Gene çenem düştü ya. Ama ne yapayım? Sizlerle konuşmaktan çok keyif alıyorum ben. <laughs> Çok değişik hikayelerimiz var. Tabii dile kolay ya, yirmi yıla yakın aynı yerde çalışıyorum. yirmi yıla yakındır. Aynı yerdeyim. İnanılmaz bir portföyüm söz konusu şu anda. Dokunarak gidiyoruz insanlara. Ya ben buraları çok sevdim ha. Haberiniz olsun. Ben birkaç kere daha sizi buralardan götürürüm. Hava biraz daha düzgün olsa hem tempoda yaparız. Kesinlikle de yapılır. Bir şey var. Hayvan, köpek var. Araba da var birkaç tane ki hava soğuk yani. Şurası herhalde Buca cezaevi. Buca demeyelim de kaynaklarda o kapalı cezaevi yapıldı ya. Uzay üssü gibiydi ilk başlarda. Allah rahmet eylesin. Meskil olan. Kasisi görmedim vallahi, bir hoplattık. Allah Allah. Buca dediği herhalde şurası. Buradan. Bakıyorum. Evet, doğru yoldayım. Pinlock bu yaptı. Bu yaptığı için de bazen hani ekrana bakmam gerekiyor. <laughs> Göremiyorum. Orası bu yaptığı için. Hemen şunun siparişini vermem lazım.
Nasıl, beğendiniz mi burayı? Altta yorumlara yazarsınız yine. Herkes şey diyor işte. Abone olun. Beğeni yapın falan filan. Vallahi isterseniz olursunuz zaten. Oo, şurada çok güzel bir ev var. Orası da çok büyük. Yakından geçersem kadrajı alırım. Bu tür yerler hani motosiklette kendimi geliştirmek için de çok iyi oluyor. İşte limit noktası çalışıyoruz. Viraj. Tabii tempolu viraj değil ama olsun. Yolu okuma. Geliştiriyoruz kendimizi. Bu taraf dağın etekleri olduğu için burada rüzgar çok yok. Gelirken otobandan çıktıktan sonra kafamı böyle sağa çeviremedim. Ya sol tarafta öyle bir şey geliyor ki, rüzgar var ki. Yani sağa çevirdim, bir daha sola bakman imkansız. Öyle bir e, şiddetli rüzgar vardı. O görüyorsunuz mu karşıyı? Amcam bayağı para harcamış. Ciddi şekilde harcamış yani. Vallahi güzel yerler. Şöyle kahve mavi bulursam ya oturayım burada bir soda içeyim, bir şey içeyim. Bu videoyu burada sonlandırayım birazdan. Bir tane daha vlog çekerim size. Çok uzun olunca ben de sıkılıyorum, siz de sıkılıyorsunuz biliyorum. Burası güzel. Rüzgar sesi. Hadi bakalım geliyor mu? Bir tane arkadaş yorum yapmış, şey demiş ya. Hani mikrofon sol taraftan geliyor demiş ses. Aa, mikrofon var ya yanağımın sağında. Sol tarafında şey var. Intercom'un mikrofonu var. Bakalım bu sefer nasıl olacak?
<laughs> Eve gidiyorum. Bilgisayarı takıyorum. Seyrediyorum, seyrediyorum. Bilgisayarda ne kadar seyredersem seyredeyim, televizyona takıp seyrettiğim andaki e, şeyi doğru referansı vermiyor bilgisayar. Kesinlikle vermiyor. Buraya yaklaşmışız on sekiz kilometre var. Ama gene mezarlık var. Allah Allah. Burası neresi ya? Allah rahmet eylesin. Toprakları bol olsun. Hayvan damları. Burada da eski mezarlık bak. Görüyor musun taşları? Şöyle göstereyim. Aa. Çok enteresan geldi. Kışlık montumu giydim vallahi. Evet, bir de futbol sahası. Yol böyle açılsın bakalım. Herhalde buradan sonra kahvaltıcılar falan onlar başlayacak. Demirçay Aktepe. Allah Allah. Adatepe miydi? Çok laf söylüyorlar sonra. Düzgün kullanmıyorsun diye. Arkadaşlar bu videoyu burada keseyim ben. Daha güzel bir olsa bir tane daha vlog çekerim. Olur mu? Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Şunu da bir kapatmayı öğrenin.